Evet arkadaşlar, bugün Hamza ile beraberiz.
Tabii tabii.
Tabii oğlum, hadi. Yollardayız baba. Adam yürüyor da. Adam yürüyüşü bile cool ya. Olayı çözdün mü abi?
Olay ya bana veriyor elli altmış kilometre öte yerleri, oralarda ne işimiz var?
Oğlum oraya nasıl gidelim ya? Adam yürüyen shitpost abi.
Şimdi iddia diyor. Oğlum iddia iddia.
Oğlum iddia mida haram oğlum çarpılırız.
Alt, alt mı üst mü? Alt mı üst mü?
Ha kanka şimdi kuşmuş ol.
Kuş uçuyor kuş.
Tövbe estağfurullah.
Şu yayında kuşun.
Okşamayı bırak artık. Ya.
<laughs>
Neresi kardeşim burası? Eminettin Menderes.
Oğlum.
Yolculuğa başla. Amacı kaydet. Gizem, Gizem. O Gizem kim oğlum?
Gizem kim oğlum ya?
<laughs> yedi dakika diyor.
elli dakika oğlum.
yedi dakika diyor. Bir şey diyeceğim. Buradan dolandırıp buradan niye <laughs> bu nasıl yer göster?
<laughs> Çok I Q'suz kanka.
Rize Belediyesi'nin oğlum yolun ortasını gösteriyor. Burada oğlum orada bir şey yok. Kandırıyor bizi bu ya.
Aynen. Arkadaşlar Hamzalardan uzak durun.
Benim alakam yok öyle şeylerle. Kerem gel şurada kulağını deldir. Oo.
Oğlum ne diyorsun?
Bu, bu hareketleri yapmayacaksınız söz mü?
<laughs> Evde denemeyin. Kanka aynen saat beş buçuk.
Saat beş buçuk. Saat dokuzu beş geçe.
<laughs>
Ben seni çok...
Havalı bir yere götüreceğim.
Geldik okula.
Okul.
Zaten çok özlemişim. Hiç okula gitmiyorum. <laughs> Aa geldik bir okula. Her taraf okul kaynıyor ya.
Evet.
Bu gençlik okumak istemiyor abi.
Harbi.
Bak.
Bak okullar bomboş.
Ben buradan iPhone düşürürüm bak. Var mı bozuk? Yok. Bende var mı? Bende full kağıt var.
Neyse arkadaşlar bozuğumuz yokmuş.
Arkadaşlar paramız yok. O ara benim telefonum çalındı. Çekilişte birinize verecektik ama maddi durumumuz yetmediği için, bir liramız olmadığı için atamadık.
Nasip değilmiş abi.
Bu A V M nerede kayboldu ya? Arkadaşlar Kerem'in eli yorulduğu için telefonu bana verdi. Yani bahanesiyle.
Evet, ellerim küçük olduğu için
Yani elime verdi.
gel gitsinler geçelim. Bak Hamza hep illegal yollardan çalışıyor.
Hadi kaçalım. Ben kardeşim illegal. Gel. Çek seksene.
Adam uçtu bak.
Adamlar gergin abi. Oruç tutuyorlar.
<laughs> Bu zamanda yayaya bile yol yok abi.
Oruç adam, oruç. Saygı kalmamış abi ya. Burada seni parkta bir sallayayım ben. <laughs> Herkesin önünde pide var. Her, herkes evine gitmeye çalışıyor çünkü kalmış şurada yirmi.
Futbol sevmeyen erkek abi.
Aa oğlum hemen yani. Şimdi Kerem kardeşim küpe takan adam adam mıdır lo?
Yok adam değil, değil.
Değildir değil mi abi?
Evet arkadaşlar çok az mesafemiz kaldı. Yollardayız.
A V M'ye gideceğiz. Oradakiler çalışanlar bu arada oruç tutmuyorlar. Onlar Budistmiş.
Oğlum Putin Mutin ne alaka gel.
Aa,
Bu videoyu beğenmediyseniz beğenmemeyi, like atmadıysanız like atmayı.
aynen. Ay, atın. Ondan sonra demeyin ki bu adam yapıyor, biz bunun hakkını nasıl vereceğiz diye.
Atın.
Hakkını da veririk ha.
Bak Ramazan günü hakkımızı verin.
Tabii oğlum. Hakkını veremeyenin hakkının hakkı kış yediği ayazı uyutur.
Hakkından geliriz.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Böyle bir adam değildir.
Hava soğudu, ilkbaharım kışa dön.
Sen yalancı bir son bak abi buraya ne yapmışlar ya?
<laughs>
Arkadaşlar beni seçin, ben buraya havuz yaptıracağım.
Bak. Arkadaş oğlum Hamza gel.
Bir
Sana yandım ben.
Oo şu manzaraya bak be.
Abi bu manzarada Hamza bir poz ver.
Nasıl olmuşum babuş?
İyi mi çok mu faça?
Niye çekiyorsun? Biri senin ananı bacını çekse böyle.
<laughs> Evet.
Aç mısınız? Evet. Oğlum bir daha o mübarek ağzını.
Oğlum.
Ne yiyeceğimizi hala bilmiyoruz. Ya huzurda yiyelim, tabi yer varsa. Ya da bilmiyorum ne, ne yemek istiyorsun kardeşim?
Kanka.
Ne istiyorsunuz abi?
Evet.
Ee, huzurda yiyelim kanka.
Evet olur. Huzuru olur. Saat daha erken ama yer var mı?
Oğlum ekmek yiyen köpek.
Yer, yer yoksa yer yoksa iyi.
Eğer yoksa kucak kucak.
Bu kızlar bizi takip ediyor. Bak anlamadık sanki.
Ben, ben anlamadık sanki ya.
<laughs> iPhone'u görüyor musun? Kimse de yok.
Görüyor.
sekiz yüz bin lira.
<laughs> Nereden getirdin?
Türkiye'de bulunmuyor. Antalya'da.
A V M'ye giremeyecek.
Oo bende ne var?
<laughs>
Bende delici kesici zevkleri ne var? Beni orada geçirmediler. Beni benim emaneti aldılar.
Ham Hamza'nın arabası o bu alınır abi.
Buraya girelim baba.
bin üç yüz lira.
Bu ne lan bu? Şey diyeyim lan bu. Dövüşçü vardı robot.
O Oğlum Alper Gezer abi.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Yılan oğlum, yılan lan ananı.
Oğlum yılan tövbe.
Su içsem bir şey yapamaz bu arada.
<laughs>
<laughs> Ne var diyor? Aa ben bunu almıştım.
Oğlum adam yakalanacağız, alacaklar bizi.
Bir şey yapmadım.
Tehlikeli oldu. O fotoğraf makinesi. Bunun içinden kesin Kabe fotoğrafları alır. Bunlar hep ucuz.
Onlar da kanserjon madde var kanserin.
Evet arkadaşlar.
Aa, kesici delici zevkli. Oh.
Bu hayatı boyunca bundan bir kere bileklik yapmayan erkek.
Harbi. Alayım onu, var mı harbiden? Yok ya. Olsa var ya alırdım ha.
Oğlum Türk bayrağı.
Kardeşim şu, şu yayında kuşunu
Okşamayı bırak artık. Ya.
Allah'ım.
yemeğimi yemeden el açtım Allah'ım. Akıl sağlık
Hayır. Ağzını oynatman yeterli arkadaşlar.
iyi huylar ver bana. Yemezsem büyüyemem. Okuluma gidemem. Çabuk çabuk yiyelim. Okulumuza gidelim. Amin. Amin.
Okundu. Hamza çok sinirli.
Orucu bozdum.
Oğlum kamera az önce kendi kendine sana döndü, ben bir şey yapmadım. Ne?
Babalar ne? Sizden gelen yorumları okuyoruz. <laughs> E, lezbiyen misin, gay misin? Hiç düşünmedim.
Evet arkadaşlar, Hamza ile yemeğimizi yedik, doyduk.
Kerem kardeşimle karnımızı doyurduk.
Evet.
Herkes bize bakıyor. Çünkü biz bizim ünlü olduğumuzu farkına varamadılar.
Biz aynen. Bu kadar bizi kesiyorlar ki.
Yani belediye Kerem abimi kesiyorlar.
Ama Hamza'nın manitası olduğu için bizi şey yapmıyor.
Ya salak.
<laughs>
Şimdi Kerem'le birlikte, Keremciğimle ona çay ısmarlayacağım. Çünkü hesabı o ödedi. Ben de yüzsüzlük olmasın.
Hayır, hayır, hayır. Herkes Alman usulü yapıyoruz kardeşim.
Oo.
Hayat. Oğlum niye bugün böyle abi? Biz her şeye indik ya.
Bugün işte bizi influence, bizi böyle karşıladılar arkadaşlar.
Oğlum Keremce kes, Betül videonu be... Oğlum.
Oğlum Betül Metül. Betül Çakmak mı şöyle?
Hayır.
Oo. Alper'den de görmesin. Bunu şöyle alacağım.
Veriyor size bak.
Bak bunu alacağım şöyle üstünü beraber şöyle fındığıyla bak.
Bak bak bak. Bak iyi izle. Bak.
Ben birini... Otur baba.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yedik, içtik, eğlendik. Olsun.
Kerem kardeşim de bugün.
Bak da.